Günaydın. Destek'le Piyasalar Podcast'ine hoş geldiniz. Ben Destek Yatırım Araştırma Direktörü Gökhan Uskay. Bugün günlük bültenimizde öne çıkan başlıkları ve piyasaları hep birlikte değerlendireceğiz. Geçen hafta baktığımız zaman yurt dışı piyasalar oldukça pozitif bir hava içerisinde haftayı tamamladılar. Amerika borsaları Cuma günü karışık bir seyir izlese bile e, Nasdaq Tesla'daki yüzde yedilik yükselişin etkisiyle binde dörtlük artışla rekor seviyede haftayı tamamladı ve haftalık yükselişi yüzde iki seviyesinde gerçekleşti. S and P beş yüz binde bir gerilese de haftaya yüzde bir nokta altılık güçlü bir kapanış, e, sergileyerek kapattı ve Dow Jones'ta da binde altılık yükseliş ve haftalık yüzde birlik bir yükseliş vardı. Bunun altında yatan en büyük sebeplerden bir tanesi Amerika'da bu hafta, e, on yedisinde çarşamba günü açıklanacak F E D toplantısının fiyatlanmasıydı. Genel olarak baktığımız zaman Jackson Hole'da, e, F E D Başkanı, e, Powell'ın yaktığı ateş piyasalarda on yedi Eylül'e kadar büyük belirsizliği ortadan kaldırdı. Çünkü geçen hafta baktığımız zaman TÜFE rakamları Amerika'da yüzde iki nokta dokuz ile Ocak ayından bu yana en yüksek seviyeye yükseldi ve çekirdek enflasyonda Fed'in beklentilerinin oldukça üzerinde yer aldı. Diğer taraftan son üç ayda da işsizlik ciddi anlamda olumsuz sinyaller verdi. Jackson Hole toplantısında Fed Başkanı Powell önceliği değiştirdiklerini ve önceliğin artık istihdam piyasasında olduğunu söylemesi sonrasında da piyasalar yüksek gelen enflasyona rağmen Fed faiz indirimini fiyatlamaya başladılar. Hatta daha da zayıflayan iş piyasası yıl sonuna kadar dokuz yüz on bir binlik iş ilanı ve yılın sonuna kadar iş potansiyelleri, e, Fed'i, e, faiz indirim kararı almaya itmesini bekliyoruz. Piyasalarda yüzde doksan üçlük bir ihtimalle çarşamba günü yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi öngörülürken elli baz puanlık faiz indirimi bekleyenlerin sayısı olduğunu da hatırlatalım. Bu F E D toplantısı oldukça önemli. Çünkü, e, üç ayda bir, e, F E D ekonomik projeksiyonu veriyor ve bu ekonomik projeksiyon karşısında enflasyon, faiz, indi-, faiz, işsizlik oranları gibi oldukça önemli ekonomik pariteler piyasaların gelecek dönemdeki Fed'in faiz kararını belirlemesini önünde belirleyici oluyor. Haziran ayına geldiğimiz zaman en son Haziran ayında Fed yıl sonundaki enflasyon tahminini üç yetmiş beş ve dört, Fed faizini üç yetmiş beş ve dört olarak belirlemişti. Buna, buna göre Fed'in yıl sonuna kadar elli baz puanlık bir faiz indirimi yapması bekleniyordu. Ee, piyasaların yıl sonuna kadar Fed'in faiz indirimi beklentisi yetmiş beş baz puan. Yani her toplantıda Fed'in yıl sonuna kadar yirmi beş baz puanlık bir faiz indirmesini bekleyen piyasalar var. O yüzden sadece Fed'in yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi çarşamba günü yeterli kalmayacak. Önümüzdeki seneye dahil olmak üzere, çünkü önümüzdeki seneye kadar baktığım zaman Temmuz'a kadar da bir yüz yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi bekleniyor.
iki bin yirmi altıda elli baz puanlık bir faiz indirimine denk geliyor. Bununla ilgili de tahminler projeksiyonda yer alması yurt dışındaki bu iyimserliği, risk alma iştahını pozitif yönde etkileyecektir. Amerika'da bu hafta perakende satış rakamlarını takip edeceğiz ve diğer taraftan şirketler tarafında da en önemli gelişme artık yapay zeka ile ilgili şirketlerin yeni ürün lansmanları oldukça ilgi çekiyor. Geçen hafta Apple'ın bir ürün lansmanı vardı. Bu hafta da Meta'nın bir ürün lansmanı var. Burada gene yapay zekaya ilişkin göz, yeni gözlüklerin ve yeni ürünlerin çıkması tabii piyasalardaki teknoloji hisse senetlerini pozitif yönde etkileyebilir. Yurt dışı sonrasına baktığım zaman yurt içi içinde oldukça önemli bir haftaya geliyoruz. E, yurt içinde de bugün saat onda Ankara kırk ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nde C H P'nin otuz sekizinci olağan kurultayı görülecek. Bu dava öncesinde iki Eylül'de C H P'nin otuz ikinci olağan İstanbul İl Kongresi ile ilgili karar verilmişti. iki Eylül'den bu yana baktığımız zaman piyasa yüzde dört nokta altmış dört oranında değer kaybetti. Borsa İstanbul'un dün geçen haftaki kaybı ise üç nokta üç şeklindeydi. Yani piyasalar e, bugünkü karar öncesinde en kötüyü fiyatlamaya başladıklarını gözlemliyoruz. Yani e, bugüne geldiğimiz noktada piyasaların iyimser bir beklentisi yok. Kaldı ki geçen hafta Merkez Bankası'nın beklentilerin üzerinde bir faiz indirimi yapmasına rağmen bankacılık sektörü haricinde tüm endeksler geçen hafta geriledi. Bu da büyüme temasını ön plana çıkan borsaların faiz indirimine karşı kayıplarını ve aldıklarını geri verdiğini gözlemliyoruz. Tabii diğer taraftan baktığımız zaman bugünkü verilecek kararın piyasalar üzerindeki etkisi önemli olacak. Kısa süreli bir etki mi olacak? Uzun süreli mi etkili olacak? Önemli çünkü Merkez Bankası'nın Ekim ayında da iki yüz ya da iki yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi ve Fed'in çarşamba günkü alacağı kararın risk alma iştahı üzerindeki etkisi piyasalar için çok yakından takip ediliyor. Yani bugünkü karar sonrasında bugün piyasanın artı kapatabilmesi, haftayı ve gene günü on bin iki yüz yetmiş seviyesinin üzerinde kapatabilmesi ay başından bu yana kayıp, kayıpların telafisini sağlayabilir. Yani tekrar on bir bin beş yüz on iki bin bandına atabilir Borsa İstanbul. Kısa ya da bu mahkeme sonucunun vereceği kararın piyasalar üzerindeki etkisi üzerine konuşursak. Ama diğer taraftan bir belirsizlik Ekim ayını da masadan kaldırırsa ve bu belirsizlik piyasalar için olumsuz olumsuz bir etki gösterirse o zaman tekrar e, Haziran ayında yükselişin başladığı dokuz bin beş yüz seviyelerine doğru bir geri çekilme riski oluşabilir. O yüzden mahkemenin sonucunu piyasaların vereceği tepkiyi üzerinden okumanın daha faydalı olacağını ve daha belirleyici olacağını düşünüyoruz. Günlük hisse senedi önerilerimize baktığımız zaman gene yurt dışında Ağırlıklı gelir yapısı, yaz sezonu boyunca artan yurt içi taleple birlikte doğalgaz e, enerji talebini karşılayan Aksa Enerji, düşen enflasyonun finansalların olumlu yönde etkilemesini beklediğimiz gene elektrik dağıtımında önemli oyunculardan bir tanesi olan Enerjisa'yı, yurt içi gündemden ayrışabileceğini düşündüğümüz iki tane şirketten bir tane, iki tane şirket. Diğer taraftan faiz indirimi ve açığa satış yasağının kalkmasıyla birlikte artan işlem hacminde olumlu etkilenecek iş menkul değerler. Diğer taraftan ve gene e, finansal sektör içerisinde defansif iş yapısı nedeniyle sigortacılık sektöründe Anadolu Hayatı bugün günlük önerimizin içerisinde yer verdik. Destek yatırımın avantajları, hisse önerileri ve bültenlerimiz için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.